Kesinlikle. Rahat ayakkabılarla dans etmek daha kolay. Definitely, it's easier to dance with comfortable shoes. Elbiseni başka hangi etkinliklerde giymeyi düşünüyorsun? What other events do you think you'll wear your dress to? Ailemle akşam yemeği yemek için de giymeyi düşünüyorum. I'm thinking of wearing it for dinner with my family as well. Bu elbise çok yönlü. This dress is very versatile. Evet, hem rahat hem de şık. Yes, it's both comfortable and stylish. Ayakkabılarla elbisenin uyumunu nasıl buluyorsun? How do you find the match between the shoes and the dress? Çok uyumlu, birlikte harika görünüyorlar. They match very well. They look great together. Evet, beyaz ayakkabılar mavi elbiseyle çok güzel bir kontrast yaratıyor. Yes, the white shoes create a beautiful contrast with the blue dress. Elbiseni kombinlerken başka hangi aksesuarları eklemeyi düşünüyorsun? What other accessories do you plan to add while combining your dress? Belki bir çanta eklerim, küçük bir el çantası. Maybe I'll add a bag, a small handbag. Bu da şık bir dokunuş olur. That would be a stylish touch. Bunları birlikte giyince şık ve zarif oluyorsun. You look elegant and stylish when you wear them together. Teşekkür ederim. Böyle hissettirmek çok güzel. Thank you. It feels great to be like this. Bu kombinle gerçekten çok şık görünüyorsun. You look really stylish with this combination. Teşekkür ederim. Şık olmak için fazla çaba sarf etmedim. Thank you. I didn't put too much effort into looking stylish. Bazen basit kombinler çok şık olabilir. Sometimes simple combinations can be very stylish. Evet, sadelik bazen en iyi tercihtir. Yes, simplicity is sometimes the best choice. Bu elbiseyle başka renk ayakkabılar giyer misin? Would you wear other colored shoes with this dress? Evet, kırmızı ayakkabılarla da güzel olabilir. Yes, red shoes could also look nice with it. Kırmızı gerçekten cesur bir seçim olur. Red would be a bold choice. Evet, kırmızı mavi elbiseye farklı bir hava katar. Yes, red adds a different vibe to the blue dress. Ayakkabılarımı seçerken rahatlık dışında başka faktörlere dikkat eder misin? Do you pay attention to any other factors when choosing your shoes besides comfort? Evet, ayakkabılarımın rengi ve tasarımı da önemli. Yes, the color and design of my shoes are also important. Tasarım kıyafetin genel havasını değiştirebilir. The design can change the overall vibe of the outfit. Kesinlikle doğru ayakkabı seçimi çok önemli. Definitely. Choosing the right shoes is very important. Bu elbise ve ayakkabılar senin stilini gerçekten yansıtıyor. This dress and shoes really reflect your style. Bunu duymak çok güzel, teşekkür ederim. It's so nice to hear that, thank you. Bu kombinle her yere gidebilirsin. You can go anywhere with this combination.